Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere VHS Volkshochschule'nin interaktif Almanca öğrenimiyle ilgili uygulamasını tanıtmaya çalışacağım. Ve bu uygulamaya nasıl giriş yapıyoruz, nasıl üyelik yapıyoruz, üyeliği nasıl gerçekleştiriyoruz, bununla ilgili bilgiler vermeye çalışacağım. Benim kullandığım en nitelikli uygulamalardan bir tanesi. Paralı uygulamada kullanıyorum. Örneğin Busuu Premium kullanıcısıyım. Yaklaşık 1,5 yıl kadar zamandır Busuu Premium kullanıyorum. Busuu da çok nitelikli bir uygulama. Hem paralı ama VHS'in kendi uygulamaları kadar açıkçası Almanya'da yaşama dönük ve Almanca öğrenimine dönük olmadığını düşünüyorum. Ben kendim bir A1 sertifikasına sahibim. Buna rağmen şu an A1'i çözüyorum ve hem buradaki günlük kullanıma dönük hem de sınava yönelik çok nitelikli şeyler var, alıştırmalar var, araçlar var. Hem konuşturmayla ilgili, konuşturmaya yönelik, hem okumaya yönelik, hem dinlemeye yönelik, kulağa yönelik, hem kullanıma yönelik çok güzel uygulamalar var. Şu an dediğim gibi ben A1'i çözüyorum. Şu an ekranda gördüğünüz bu VHS'in ABC Deutsch Kurs, yani alfabeyi öğrettiği Almanca öğrenimini. Eğer bununla ilgili bir uygulama takip etmediyseniz, bir şeyi takip etmediyseniz mutlaka bu uygulamayı da, yani gereksiz görmeyin, bu uygulamayı takip etmenizi ve orada Almanca'da işte bazı harflerin birleşimini, nasıl telaffuz edildiklerini, nasıl olduklarına dair bir takım şeyleri orada görmenizde fayda var diye düşünüyorum eğer Almanca öğrenmeye yeni başlıyorsanız. Çünkü burada şu an ekranda gördüğünüz şeyler, lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Üyeliği aynı şekilde web üzerinden de gerçekleştirebilirsiniz. Şu an normalde siz bilgisayarınızda açtığınızda vhslernportal.de uygulama bu. Google'da VHS Lernportal yazdığınızda karşınıza çıkacak olan sonuç bu. Tıkladığınızda karşınıza gelecek olan yer burası. Hem iOS'ta hem de Android'de siz VHS'in A1, A2 orada bahsetmiş olduğum uygulamaları indirdiğinizde, hepsi farklı uygulama çünkü. İndirdiğinizde tıkladınız, şu şekilde bir ekran karşılayacak. Şu an biz burada Benutzername ve nasıl password'u elde edeceğiz. Bunları elde ettikten sonra bu giriş kısmına, login kısmına Benutzername'yi, password kısmına da gelen password'u yazıp bir önceki ekranda, yani uygulamanın içerisine gireceğiz. Her uygulama için dediğim gibi farklı. İlk başlangıçta şu şekilde kaydediyoruz. Kayıt diyoruz. Burada bize diyor ki e-mail adresle mi yoksa mobil numara, telefon numarasıyla mı kaydolmak istersiniz? E-mail adresi diyoruz. Burada bilgilerimizi yazıyoruz. İsim, soy isim, e-mail adresi, e-mail adresini tekrar yazıyorsunuz. Benutzername. Benutzername'de burada açtığımızda görüyoruz. Benutzername'de A'dan S'ye kadar küçük harf, A'dan S'ye kadar büyük harf, 0'dan 9'a kadar Rakam kullanabilirsiniz. Şimdi Benutzername'de yazmış olduğunuz büyük küçük harf duyarlı. Mesela ben şunu yazdım diyelim. Bunu yazdım. Buradaki başındaki büyük harf olması karşı tarafta bu veri tabanına kaydedilecek kullanıcı adı olduğundan dolayı ben giriş ekranında da bunu büyük B ile yazmam gerekiyor. Küçük B ile yazarsam küçük B ile yazmam gerekiyor. Bu önemli bir konu. Eğer bunu tam olarak birebir eşleşecek şekilde yazmaz iseniz o zaman orada kullanıcı adı ve şifre yanlış uyarısı alacaksınız. Bu Angezeigter Name ise sizin programın içerisinde hangi isimle görüneceğiniz. Benutzername veri tabanına kaydedilecek, veri tabanındaki isminiz. Angezeigter Name ise sizin programın içerisinde kendinizi nasıl görünmesini, yani profilinizin adı, sizin profiliniz nasıl olsun. Burada tabi bildiğiniz gibi bu kısımları kabul ediyoruz. İşte Datenschutzerklärung bunları kabul ediyoruz. Registrieren dediğimizde burada yazmış olduğumuz e-mail adresimize bir şifre gelecek. O gelecek olan şifre ile şu ekranda biraz önce yazmış olduğumuz Benutzername ve mailimize gelecek olan password ile giriş yapıyoruz. Nereden giriş yapıyoruz? Login, password, Anmelden'e tıkladığımızda giriş yapıyoruz. Giriş yaptığımızda karşımıza eğer A1'e girdiysek A1'e, ABC alfabe uygulamasına girdiysek alfabe uygulamasında, diğer hangi kursa girdiysek bizi bu şekilde bir ekran karşılayacak. Burada kelime alıştırması yapabiliyoruz. İşte hangi konuysa, örnek yemek içmek konusunda kelime alıştırması. Burada bunları uygulamanın içerisinde derslerin altında da bulma imkanınız var. Cümle alıştırması dediğinizde cümle alıştırması. Burada çözdüğünüz alıştırmalarla ilgili alıştırmaları buradan görebiliyorsunuz topluca. Derslere geldiğimiz zaman da derslerde siz burada yaptıkça bunların altında işte gelelim iş ve meslek. Burada neymiş, ne öğrenecekmişiz? Meslekleri, mesleklerle ilgili tipik görevleri, mesleki bilgi beceri istekler, ekranda gördüğünüz işte basit iş görevler, yani A1 seviyesinde bu mesele nedir? Bu olay nedir? Görüyorsunuz. Sağ alt köşede kelime alıştırması dediğinizde kelime alıştırması ile ilgili orada bir kısım var. Oraya geçiyorsunuz. Cümle alıştırması dediğinizde bu konuyla ilgili, yani iş ve meslek özelindeki A1 seviyesindeki cümle alıştırmalarını burada görüyorsunuz.
VHS'in, yani bu uygulamanın özellikle ve bence en önemli noktalarından bir tanesi şu: size bir danışman atanıyor olması. Danışmanınız gerçek bir kişi oluyor ve bu gerçek kişi bir VHS çalışanı ya da artık her ne ise, ama bu gerçek kişi sizin uygulamalarınızı düzeltiyor, size geri bildirimler veriyor, kendisiyle iletişime geçme imkanınız var. Buradan danışmanı, farklı bir danışman belki seçebilirsiniz. Ben öyle bir şeye ihtiyaç duymadım. Aynı zamanda tabii programın kendisi de interaktif ve çok güzel hazırlanmış. Benim VHS ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Neden bahsettik? Nasıl biz buraya üyeliği gerçekleştirebiliriz? Yani Benutzername kendimiz belirliyoruz. Mail adresimize password geliyor. Kullanıcı adı ve şifre ile, yani password ile biz uygulamaya giriş yapıyoruz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra da uygulamanın içerisindeki dersleri yavaş yavaş çözerek ilerliyoruz. Her gün bir başlık ya da her gün birkaç alıştırma çözülse bile bu burada kaydediliyor, takip ediliyor. Çocuklarımızda da bunu kullanabiliriz. Çocuklar için de çok güzel. Da teknolojiyi biz nasıl kendi faydamıza kullanabiliriz? Öğrenme amacıyla nasıl kullanabiliriz? Çocuklarımız için bunu kontrollü bir şekilde nasıl kullanabiliriz'e dair içerikleri de paylaşacağım. Videoyu beğendiyseniz alt tarafta da videoyu beğenmeyi, gördüğünüz eksiklikler ya da şu kısım şöyle olur, ses rahatsız etti, şu an buna mikrofon bağlayamadım, tabletten çekiyorum. Bilgisayardan çekmedim. Genel itibariyle çocukların elinde ya da bu işi yapılırken telefon ya da tablet kullanılıyor. Dolayısıyla da mikrofon bağlayamadığım için ses böyle kötü gelmiş olabilir. Özür diliyorum bundan ötürü de. Başka videolarda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen.